Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size PKX'de yeni güncelleme gelmiş. Ama burada robotun orada bir ev var, yeni ev var. Orada gizemler var. Size göstermeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yapmayın, yapmayın. Benim için sırayla aşık olun.
Hemen oyuna girelim.
Önce sen aşık ol. Sonra sen aşık ol.
Hocam ben buradayım ya.
Sen tipim değilsin.
Ne alakası var ya Rabbi, ben deliriyor muyum Allah'ım, ne olur bir ışık ya Rabbi ya.
Hemen girelim dedim de. Demiştim onu. İlk önce rastgele böyle pet çıkarın. En sevdiğiniz pet çıkarın. Ya da istediğiniz gibi rastgele bir pet çıkarabilirsiniz. Ben sevdiğim pet birlik ayıcı.
Selam.
Çıkardım. Gidiyoruz. Bakın. Bakın yukarıda. Bakın. Bakın buraya gittiğimizde yukarıdan gidiyor. Bu uçuyor. İkincisi de
Hakan değil de Hakan olabilir mi acaba?
bu şu kedi işareti de şeye benziyor. Göstereyim. Nerede? Ha.
Kardeşine bir şey söyle bak, üniversite mezunusun sen.
Şunun kafasına benziyor. Değil mi? Üçüncüsü de
Tövbe estağfurullah.
girdiğinizde petiniz bu şeyden gidiyor. Oraya baktığınızda bir şey olmuyor. Şuralara bakalım. Olmuyor. Buraya baktığımızda arıyorsunuz ya. Hop bir şey gördünüz ve gidiyorsunuz. Ondan sonra çıkışı nasıl bulacağız? Onu anlamadım. Çıkışı ve akşam oldu. Biz nasıl çıkacağız?
Şiirden görevi yürür lazım.
Bir dakika arkadaşlar. Yeniden oyuna girelim.
Yeter, lanet olsun. Nereden oynuyorsun ya? Neden oynuyorsun? Görmüyor musun? Kızım ailemiz dağılmak.
Biraz bekleyelim, şöyle yapacağım. Siz az önce şöyle şöyle böyle yapın, o nasıl girdiğinizde şey oluyordu. Yeniden yapalım.
Platin sarısı geziyor.
Orada gizem var.
Evde tanımadığımız bir hoca var.
Bir daha girelim.
Sen Habeş maymunu gibi böyle sallıyorsun sürekli ya.
Yapamadım.
Ne olur kızım? Hocam siz de buyurun şunu. Saygılar hocam. Doktor ana.
Doktor ara çabuk bak. Kim geliyor lan geri?
Hemen
Açılın. Ben doktorum.
televizyon sesini kapat. Sanki sen buluyorsun.
Ama Evren dedi. Bahar değil ama Evren dedi.
Şimdi
Siz tanışıyor musunuz?
Tabii tanışıyoruz.
yine yapacağız. Hemen şurada bakın. Bakın. Bakın burada bir şey var. Burada bu kapıyı açarsanız bakın. Bu kapıyı açarsanız bir yer var. Kapıyı kapatalım. Şimdi burada da merdiven var. Bak şuradan bakın. Şurada geçtiğinizde merdiven var. Ve petiniz de ayakları yok ve aşağıda. Ayakları da aşağıda bakın. Bak göstereyim. Ayakları yok. Bakın, bakın ayakları yok. Yani petimizin ayakları yok. Aa, nereye gidiyorsun ha? Bakın ama kucağımıza almıştı. Şuraya koyduğumuzda yüksekte kalıyor ve yamuk duruyor. Bu olayı şu olması lazım. Gidelim. Burada ne diyor? Benden birisi istedi. Girelim. Sarı uzaylı bulup. Şahin olur mu? Lütfen desem. Lütfen ya da çıkacağım. Arkadaşlar şu film bilmeliğini çok istiyorum. Almak çok istiyorum. Sizde varsa benimle paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gizemleri size gösterdim. Ama bir tane daha bir gizem var galiba. Bakalım. Bana öyle geldi. Allah çıkamadım dur.
Şunu olur mu? Ha, tamam. Burada da arkadaşlar şeye benziyor. Bakmıştık ya. Bakın şimdi. Şuna. Bu da onun aynısına benziyor. Bu da sonuncu gizemdi arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar. Bir dakika, yine çıkalım. Bir şey fark ettim. Birlik kayıcı neden orada? Arkadaşlar burada orada gizem mi var? Hayır, girilmiyor. Arkadaşlar bu da yeni gizem olabilir mi? Ben bunu araştırmam lazım. Şu an arkadaşlar gizemleri size anlattım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Baştan söylemiştim. Üzgünüm. Sizi öpüyorum. Bay bay arkadaşlar.